Selam. Videoma hoş geldiniz. Şu anda iki tane video paylaşmak üzereyim.
Evet.
Aynı anda bak. Bu kardeşiminki ise bu da benim en povum.
Evet.
Şu yumruk atan benimki.
Ben de bu.
Elinde su kovası olan kardeşiminki. Birazcık yüksekten su clutch yapıyorum.
Lan.
Lan mı? Bu arada milattan önceden beri arkadaşımla burada Ben de yaptım.
Uy yaptım. Yemin ki yaptım.
<laughs> Ben de yaptım. Bu arada kayda aldığımız için herkes gördü, helal olsun. Oraya nasıl çıkacağız lan biz? Al yaratıcıya oraya bir daha çıkıyor. O kadar yukarıya eşek. Merdiven mi koysak lan? Bekle, ben merdiven mi koyacağım?
Dur ben de. Sen de.
O kadar yukarıya çıkamam burada. Of, nasıl da çıkıyorum. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Abone olun, like atın.
Ama nasıl yaptık?
Sen de kapat.
Dur, nereden kapatılıyor?